Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Ve ma tevfiki illa billah aleyhi tevekkeltu ve ileyhi. Arkadaşlar bugünkü bu da bir videomuz. Bu videomuza kocalarımızın, eşlerimizin yani iyi olduğunu nasıl anlarız? Bu da demin bir video yapmıştık. Yani eşimizin, karımızın iyi olduğunu nereden anlarız diye. Şimdi tabii erkeklerin çoğu diyelim farklı işlerde çalışıyorlar. Kimisi devlet sektöründe, kimisi esnaf, serbest meslek gibi işlerde çalışıyorlar. Şimdi eşimizin iyi olduğunu, onun nasıl bir fedakarlık gösterdiğini, yaptığı hal ve hareketinden, çalışmasından nasıl anlarız? Şimdi arkadaşlar maalesef şimdi kadın arkadaşlarımız veyahut da evlenme isteyen kız kardeşlerimiz bunları biliyorsa inşallah hayatlarına uygularlar. Şimdi erkeklerin, Türkiye'de yaşayan erkeklerin sevgisini göstermesi şu şekilde oluyor. Çoğunluğun yani. Çoğunluk için konuşuyorum. Yani 3-5 kişi kayda yani az bir kayda şeyi bozmaz. Şimdi çoğu insanlar kardeşim çalışmakla, yani şöyle değil, eşek gibi çalışıyorum demekle, yani öyle bir çalışıyor ki yani kendini çevresine, kendine, eşine, çocuklarına kanıtlamak için deliler gibi çalışan insanlar var, erkekler var. İşte bu insanlar maalesef bazen bozuluyor. Hatta çoğu erkek bozuluyor. Maalesef kadınlar anlamadığından dolayı. Bu nasıl oluyor? Şimdi arkadaşlar kadınların görevleri vardır eşine karşı. Erkeklerin de karısına karşı görevleri vardır. Maalesef boşanmaların %99'u diyelim evdeki problemden dolayı oluyor. Nasıl oluyor mesela? Yani tabii bu kadın ve erkek olduğu için kadın ve ilişkisi, yani ilişki diye konuşalım bunu. İlişkide sıkıntı oluyor. Kadınların günde işte her ay 10 gün, 12 gün, 15 gün, 5 gün, 7 gün böyle bir durumları var. O durumlarda erkek yanaşamıyor. Haram yani. Allah ayetle sahip. Yanaşamıyor. Yanaşamadığı için de sıkıntı oluyor. Sıkıntı olduğu için de bunu kadın iyi anlarsa, bunu iyi idare ederse erkeğin dışarı gitmesini önlüyor. Bu nasıl oluyor? Şimdi ilk önce iyi hocaya söyleyelim. İyi hoca düzenli işine gidiyorsa, saatinde gidip saatinde geliyorsa, devamlı haber veriyorsa, Tabii ilk özellik olarak Allahu Teala'nın şeriatına, helalına, haramına dikkat ediyorsa bu koca iyidir. Eşine devamlı namazla alakalı, İslam'la alakalı tavsiyelerde bulunuyorsa bu iyi kocadır. Çocuklarına namazda, oruçta, ahlakta, terbiyede devamlı güzel ahlak, güzel örnek oluyorsa bu iyi bir kocadır. Tabii Türkiye'de şimdi herhalde %90, %80 sigara içiyorlar galiba. Şimdi içmemese en iyi erkek, en iyi insan diyelim yani. Tabii Müslümandır ama o konuya girmeyeceğiz. Sigara içmeyendir tabii. Sigara her şeyin başlangıcıdır yani. Sigara, içki, içki, zina işte böyle devam eder. Yani erkek kardeşimiz işini güzel yapıyorsa helaliyle böyle güzel bir şekilde parasını kazanıyorsa helal ve harama dikkat ederek eşine de güzel bir şekilde hediye getiriyorsa, güzel konuşuyorsa, hal ve hatır soruyorsa, hediye getiriyorsa dediğimiz gibi bu eşimiz güzeldir. Namazını kılıyorsa, orucunu tutuyorsa eşimiz güzeldir. Bunu kalbini kırmayalım. Onun kalbi tek kırılacağı yer o eşimizin arkadaşlar. Kız arkadaşlarımıza söylüyoruz bunları. Arkadaşlar ilişkimize dikkat edelim. İlişkimize. Arkamızı dönüp yatmayalım. Bu arkadaş böyle kardeşlerimizi, çünkü çoğu sıkıntı bundan doğuyor. Adam çok süper. İşi var, parası var, pulu var ama hanım maalesef görevini yapmıyor. Bu bir kadının erkeğe karşı görevidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle söylemiştir. Bir erkek şehvetli olduğu zaman, yani ilişki istediği zaman bir kadın devenin üstünde ise o deveden inmesi lazım. Yemek yapıyorsa yemeği ateşin üzerinde unutup yaksa bile o erkeğin o isteğini görmesi lazım. Bu tarz, bu şekilde. Yani şöyle bir şey. Siz nasıl bir ay içinde 10 gün, 5 gün, 12 gün, daha artık siz bilirsiniz kaç gün olduğunu. Biz erkek olduğumuz için bilmiyoruz. Sadece söylenenleri konuşuyoruz. Siz bu zaman o vücuttan o kanatmanız lazım değil mi? Erkeklerde böyle. Erkeklerde aynı o kan gibi düşünün. Onun vücuttan, o vücuttan atılması lazım. Bir şekilde. Atılması lazım. Sizin de eşiniz, o adam da evlenmiş. Buna yardımcı olmanız lazım. Adam size yardımcı oluyor. Sizle ilişkiye falan girmiyor. Allahu Teala'nın ayetine, Allah'ın emrine uyuyor. Sen o 10 gün öyle diyorsun. Öbür 10 gün hastasın. Öbür 5 gün işte tatildesin. Bilmem ne. Adam ne yapacak ondan sonra? Yani lütfen arkadaşlar, böyle bir kocanız varsa iyi bir şekilde, İslami bir şekilde o kardeşimizi lütfen üzmeyin. Ona yardımcı olun. Aynı sizin gibi de bunu da unutmayın lütfen. Siz nasıl vücudunuzu atmak zorundasınız yani vücut atmak zorunda, bu fiziksel bir olay yani. 10 gün içerisinde atıyorsanız erkeklerin vücudunda da bu var. Bunu çıkmak zorunda. Bunu adam evli, bu çıkması için de bir yola çıkacak. Bu da kadın ve erkek ilişkisiyle olur. Yani siz bu kocanıza yardımcı olmasanız o da yavaş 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 şeytanın, nefsin vesvesesiyle maalesef etrafımız dolu. Maalesef televizyonlar, işte bilgisayarlar, çarşılar, her şey dolu yani. Çok basit bu işi yapmak. Siz ne yapmış oluyorsunuz? Şeytanın eline bir koz vermiş oluyorsunuz. Kocanızı onun eline, ondan sonra işte kocam beni aldattı, aa keşke yapmasaydı, işte böyle, ondan sonra boşanmaya kadar veyahut da bile bile sabretme, bile bile çoğu kadın biliyor ama bir ses çıkartmıyor. Bu durum doğuyor. Neden? Kendinize sorun. Kendinize sorun arkadaşlar. Lütfen böyle bir kocayla evliyseniz lütfen onu tatmin edin. Onun gözünün içine aşık bir şekilde bakın. Onu her türlü, her türlü mutlu edin ve hem bu dünyada hem de öbür dünyada ahiretiniz olarak ona sen benim ahiretimsin diye cevap verin ve iki dünyayı da cennet olarak. Bu dünyada cennet gibi yaşarsınız, öbür dünyada da cennete gidersiniz Allahu Teala. Çünkü bir erkek kapıdan girdiği zaman eşine gülümseyerek baktığı zaman ve eşi de ona gülümseyerek baktığı zaman bütün günahları dökülür. Dökülür arkadaşlar. Lütfen bunu tavsiyemizi unutmayın. Birbirinizi incitmeyin. Çok kısa bir dünyada yaşıyoruz. Her an her şey olabilir. Bu koronavirüs de var. Covid-19. Dediğim gibi inşallah yararlanırsınız. Allahu Teala'nın rızasını kazanmak umuduyla. Esselamu Aleyküm.